Herkese merhabalar. Gündem Galatasaray'da Ali Naci Küçük'le yine Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Ali abi hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk.
İzleyicilerimizden FutbolArena YouTube kanalına abone olmayı, yorumlarıyla destek olmalarını ve beğenileriyle bizi mutlu etmelerini istedikten sonra Galatasaray'ın gündemine geçebiliriz. Harika bir zafer.
%100 çok epik ve destansı bir galibiyet. Old Trafford'da bir Türk takımı da gerçekten tarih yazdı. Galatasaray Avrupa refleksini, Avrupa Fatihi bir takım olduğunu çok net bir şekilde gösterip bizi gururlandırdı. Olağanüstü bir skor, olağanüstü bir maç hikayesi. İki kez geriye düşüp maçı kazanmak gerçekten Galatasaray'ın başarabileceği bir olay.
Evet, müthiş de bir taraftar desteği vardı Old Trafford stadında. Peki bu sonuçla beraber Galatasaray'ın gruptan çıkma şansı ne olur?
Ya bir kere artık Galatasaray bir anlamda Kopenhag'a karşı kaybettiği o 2 puanı telafi etmeyi başardı. Normalde bir teknik adam tahtanın başına geçtiğinde Galatasaray teknik direktörü Kopenhag maçına 3, Manchester United deplasmanına belki 1 puan yazar. Ama Galatasaray bunu tersten başardı. Kopenhag karşısında galibiyeti hak etmiş olsa da oradan 2-0'dan müthiş bir geri dönüşle bir puan aldı. Manchester United deplasmanında gol yese dahi hiç düşmedi. Geriye düşse de pes etmedi. Tam konsantre. Çok büyük bir zafer aldı. Ben artık Galatasaray'ın en azından bu galibiyetle birlikte üçüncülük şansını arttırdığı görüşündeyim. Yani şu anda Manchester United'ın puanı yok. İkinci durumdayız. 4 puanımız var. Kopenhag'ın 1 puanı var. İki Bayern Münih maçından bir puan çıkarsak, yani tabii Galatasaray bu. Hani daha önce de söylemiştim gruplar çekildiğinde Galatasaray'ın olduğu her yerde umut vardır diye. Bakarsınız Bayern Münih maçında da inşallah sürprize imza atarız.
Evet, yani bana
Ama ben üçüncülüğü garanti görüyorum artık.
Juventus Real Madrid'li o grubu çok hatırlatıyor aslında bu grup bana. Umarım sonucu da, evet yine oradaydı.
Kopenhag vardı yine orada.
Umarım sonucu da onun gibi olur.
İnşallah.
Peki bu zaferin sırları nelerdir? Yani Galatasaray adına.
Ya bir kere Galatasaray sezon başından bu yana oyun kalitesi anlamında çok eleştirildi. Ama hep şunu söylüyorduk. Galatasaray bize umut vaat ediyor. Bu takım gerçekten Süper Lig'i domine edebilecek güçte. Şampiyonlar Ligi'nde show up yapmak istiyordu. Hedefi buydu. Erden Timur'un, Okan Buruk'un, futbolcuların ve Şampiyonlar Ligi'ne aslında iyi bir giriş yaptı Galatasaray. Ama çok fazla motivasyon, çok fazla konsantrasyonla çıkmıştı Kopenhag maçına Galatasaray takımı. Ve o maçın hikayesinden belki dersler çıkardı Galatasaray.
Ama ya dün kötü oynayan tek bir oyuncumuz yoktu. Müthiş bir olay. İşte Abdülkerim'i, Sacha Boey'i, Davinson Sanchez'i, Icardi'si, Zaha'sı, herkes sayabilirsiniz. Herkes formanın hakkını verdi. Ama bence çok göreceli bir kavram olabilir ama Galatasaray'ın dün geceki yıldızı Okan Buruk'tu. Çok net bir şekilde Düşler Tiyatrosu'nda Okan Buruk ustalık eserini sergiledi. Oscar'lık bir performans. Üst düzey A+ bir teknik adam olduğunu bir anlamda belgelemiş oldu. Erik ten Hag'ı mat etti. Kaan Ayhan tercihi.
Evet, onu da soracaktım yani.
Çok kilit bir olay. Daha sonra Zaha'yı ve Kerem'i doğru zamanlamada kenara alması. Abdülkerim'i maçın son bölümünde sol beke atması.
Evet.
Yani müthiş hamleler. 10 üzerinden 10 puan. Okan Buruk kesinlikle Manchester United maçına damga vuran isim oldu.
Evet, bence sonuç kadar önemli olan da Galatasaray'ın gösterdiği reaksiyondu. Yani Manchester United'a iki kere geriye düşmek ama Old Trafford'da buna rağmen sonucu almak gerçekten çok önemliydi.
Kesinlikle.
Peki Ankaragücü ve United maçlarının yıldızlarından Zaha artık düzenli olarak 11'in oyuncusu oldu diyebilir miyiz? Yani nasıl şekillendirecek Okan Buruk artık hücum hattını?
Yani Zaha ve Davinson Sanchez çok net bir şekilde artık Galatasaray'ın ideal 11'indeki en kilit isimlerden bir tanesi. Belki Davinson'u ilerleyen sorularda konuşacağız.
Hı hı.
Ya Zaha artık bu takımın Icardi'den sonraki başrolü diyebilirim ofansif anlamda. Zaten Manchester United maçı öncesindeki basın toplantısı kendine olan güvenini, takıma olan inancını, Galatasaray'a olan adaptasyonunu çok açık bir şekilde sergiledi.
Evet.
Zaha da Icardi gibi. Yani ne diyeyim? Tutkuyla oynayan bir oyuncu. Eğer o sevgiyi, o tutkuyu hissetmezse Zaha'dan performans alamazsınız. Ama gerçekten şu anda Zaha Galatasaray hikayesi Icardi'ye benzer bir hal alabilir. Ve Zaha net bir şekilde bu takımın artık en kilit oyuncularından bir tanesi.
Evet, yani aslında başlangıcı da dediğin gibi geçen senenin Icardi Galatasaray ilişkisine çok benziyor. Sezon başında bir soru işareti varken sonra zaten Icardi'yi hepimiz izledik. Zaha da aynı profilde devam ediyor aslında şu anda. Sonu da aynı gibi olursa şahane olur Galatasaray adına.
Kesinlikle.
Kaçan bir penaltı var. Öncesinde Kerem'in de kaçırdığı bir pozisyon var. 2 dakika geçmeden golü attı. Icardi bir penaltı kaçırdı. Birkaç dakika geçmeden o da golünü attı. Oyuncular hiç oyundan düşmeyip beraberinde golünü atmasını nasıl yorumluyorsun? Özellikle Icardi'nin.
Icardi çok büyük bir futbolcu. Yani ben geçen sezon şunu söylediğimde defalarca kez tekrarlıyorum. Eleştiri almıştım. Icardi Galatasaray tarihinin en büyük golcüsü.
Yabancı olarak. Drogba'dan bile daha büyük katkı sağladı Galatasaray'a. Drogba'dan büyük dediğimde Icardi, belki buna katılmayanlar olmuştu ama Icardi öyle bir hikayeyi uç noktaya, Everest'e taşıyor ki yani müthiş bir profesyonel bir kere ve gerçek bir yıldız. Penaltıyı kaçırdı, hiç oyundan düşmedi. Tam konsantrasyon, moral bozmadı, demoralize olmadı. Sadece oyuna odaklandı. Defansa gidip 3 tane ön direkten top çıkardı. Sonra gidip golü attı. Penaltıyı kaçırdıktan sonra. Başka oyuncu olsa penaltıyı kaçırdı, o pozisyonda kalırdı. Ama Icardi odaklandı ve daha zor golü attı. Topun altına giriyor Onana'nın açıldığını görünce ve aşırtma nefis bir gol.
Evet.
Hani ne diyeyim? Oturup bir galibiyet hikayesi yazmak isteseniz bundan güzeli olmazdı. Ve Icardi de bu takımın gerçek lideri. Yani takım ona güveniyor, arkadaşlarının inancı tam, o kendine güveniyor ve Icardi'yi eleştirmek sadece 3-4 dakika sürüyor.
Evet.
Penaltıları kaçırıyor ama daha zorunu gidip atıyor. Galatasaray için çok büyük bir şans ve kendini Galatasaray'a ait hissediyor. Yani normal bir yıldızda bazılarında ego olur, kibir olur. Ama Icardi'de bunların hiçbiri yok. Antrenman öncesinde gidip personelle de el sıkışıyor. Çalışanlarla konuşuyor. Hani ben yıldızım havasında ve edasında değil. Tek gayesi Galatasaray'da başarılı olmak ve ailesiyle Türkiye'de mutlu bir şekilde yaşayıp efsane olarak Galatasaray tarihine geçmek. Ve gerçekten muhteşem bir süreç izliyoruz Icardi'de.
Evet, yani penaltıya kadar, hatta penaltıdan hemen sonrasına kadar eleştiriler vardı aslında. Oyunda çok gözükmemesi, penaltıyı kaçırması.
Bir çıkar golü atar. İlk yarı neredeyse top değmedi Icardi'ye.
Orada evet, Barış'a da verdiği bir pas var. O da sonra zaten Kerem'in golü olarak devam etti. Önemli işler gerçekten gözükmese bile 3 dakika Icardi için o maçın iyi adamlarından, iyi futbolcularından biri olması için yeterli oluyor.
Icardi futbolun şu anda profesörü. Yani Galatasaraylılar Icardi'yi şu anda Haaland'a bile tercih etmezler.
Evet, doğru söylüyorsun.
Yani Icardi Haaland, Icardi der. Öyle bir katkı sağlıyor çünkü. Çok açık bir şekilde.
Evet.
Ya sadece gol atmıyor. Aynı zamanda üçüncü bölgeyi oyun zekasıyla ve bilgisiyle yönetiyor.
Çok büyük bir olay.
Yani Galatasaray taraftarına beklediklerinden daha fazlasını hayal ettiriyor ve bunu çok güzel bir bağla yapıyor. Bu da gerçekten önemli bir katkı. Peki Galatasaray'ın Antalyaspor ile oynayacağı maçta, lig maçında hangi oyuncular dinlendirilir?
Ya tabii ki milli takım arasının girecek olması belki rotasyonun daha geniş olmasını engelleyecek. Çünkü liglere bir ara verilecek. Fakat Victor Nelsson, Mertens ve Barış Alper Manchester United deplasmanında oyuna girdikten sonra çok iyi bir performans sergilediler ve galibiyette çok önemli rol oynadılar.
Evet.
Çok açık bir şekilde. O yüzden Nelsson'un Antalyaspor maçına ilk 11'de başlayacağını söyleyebilirim. Mertens'in yine 10 numara pozisyonda forvet arkası olarak ilk 11'de yer vermeyi düşünüyor Okan Hoca.
Hı hı.
Ve tabii ki Barış Alper galibiyet golünde çok iyi bir işe imza attı. Tete'nin yerine Barış'ı bekliyoruz. Zaha ile görüşecek Okan Hoca. Zaha'nın yerine Mertens forma giyebilir. Davinson Sanchez de bu maç dinlendirilecek ve Victor Nelsson Antalyaspor deplasmanında ilk 11'de yer alacak.
Peki burada Kerem Aktürkoğlu artık hani 10 numara onun yeni görevidir diyebilir miyiz? Yoksa hani sezon içinde farklı orada kombinasyonlar görebilir miyiz?
Çok farklı kombinasyonlar izleyeceğiz. Çünkü Galatasaray'ın gerçekten geniş bir kadro yelpazesi var.
Hı hı.
Yani Kerem kanatlarda oynayacak. Daha sıklıkla ve ağırlıkla. Çünkü o bölgenin oyuncuları var. Mertens var, Ziyech var.
Evet.
Ama tabii ki işte Kerem'i 10 numarada da izleyebiliriz. Abdülkerim'i sol bekte de izleyebiliriz. İşte Kaan Ayhan'ı gördük. Ön libero'da muhteşem bir performans sergiledi. Yani Manchester United galibiyetinin en kilit hamlelerinden bir tanesiydi. Bu arada çok destansı bir galibiyet dedim. Ama Galatasaray sadece Şampiyonlar Ligi'nde müthiş bir hikaye ve show up yapmadı. Aynı zamanda gelecek adına o kadar ne diyeyim unutulmaz bir performans sergiledi ki Galatasaraylı oyuncular. Sacha Boey'i Arsenal istiyordu. Bu saatten sonra Premier Lig ekipleri kesinlikle Galatasaray'ın kapısında yatar Sacha Boey için.
Evet. Hı hı.
Yani 25 milyon euro serbest kalma bedeli yazılacaktı kontratına. Bu maçtaki performansından sonra kaç yazar Galatasaray yönetim bilemiyorum. Ama Sacha Boey'i sezon sonunda ya da devre arasında kadroda tutmak çok zorlaştı. Ama tabii ki bu hikaye yarım bırakmaz bence Boey. Yani sezon sonunda iyi bir teklifle gider Galatasaray'dan.
Hı hı.
Bir de Abdülkerim. Yani herhalde 3 tane net golü blokladı.
Çok iyiydi. Evet.
Müthiş ya, kime değineceğimi şaşırıyorum şu an. Zaha çok motiveydi.
Kaan Ayhan öyle ilk 11'de belki bir yer kazandı bu maçla beraber.
Kaan Ayhan çok iyiydi. Kerem Aktürkoğlu kaçırdı, kaçırdı ama hiç pes etmedi.
Bırakmadı kesinlikle.
Zorladı ve golü attı. Ya, harika. Ben 3 kez falan tekrarını izledim maçın.
Evet.
Sesim de hafif kısıldı. Ya muhteşem. Teşekkür ediyoruz Galatasaray'a.
Evet. Temsilcimize teşekkür ettikten sonra Davinson Sanchez'e değinmek istiyorum. Old Trafford'da 2 asist. İyi bir performans. Önceki maçlarda da süre aldığı maçlarda da çok iyiydi Galatasaray adına. Çok iyi toplar kesti. Küçük bir hatası var. Gole sebep olan küçük bir hata. Davinson Sanchez'in nasıl, hani Davinson Sanchez'in performansını nasıl yorumlarsın?
Ya Davinson Sanchez artık söylediğim gibi yani savunma hattının yeni başrolü, yeni komutanı. Bir numara Davinson Sanchez. Victor Nelsson'un önünde ve zaten bu sebeple Galatasaray bu bonservis maliyetini doğru bulup bu hamleyi yaptı.
Hı hı. Evet.
Davinson Sanchez'i artık zaman zaman Abdülkerim'le, zaman zaman Nelsson'la izleyeceğiz ama Abdülkerim de gerçekten çok müthiş işler çıkarıyor. Hani Premier Lig'de hangi takıma <laughs> koysanız oynar herhalde dünkü maçı izlediğimizde.
Belki Boya ile birlikte gider oraya. Belli olmaz bu performansla.
Yani Davinson çok açık şekilde Galatasaray'ın bir numaralı stoperi. Geri dönüşler konusunda, telafi konusunda da yapılan hataları Galatasaraylı oyuncular inanılmaz bir oyunla, hikayeyle pozitif sonuçlandırdı. Yani Davinson Sanchez'in ayağı kaydı, ikinci gol geldi. Düşmedi, iki asist yaptı. Icardi penaltıyı kaçırdı. 5-6 dakika sonra müthiş golü attı.
Evet.
Kerem kaçırdı kaçırdı. Pes etmedi. Tekrar skoru yaptı. Yani müthiş bir hikaye. Otur, izle. <laughs> Defalarca kez izle.
<laughs> Defalarca izle. Muhtemelen de öyle olacak. Real Madrid maçı gibi bu maçta uzun yıllar boyunca akıllarda kalacak. Peki Sanchez'in performansıyla beraber Nelsson artık yedek bir oyuncu mudur? Yoksa orada yine forvet hattında olduğu gibi savunma hattında da değişik formasyonlar görecek miyiz? Belki Abdülkerim'in zaman zaman sol bekte ki orada da hiç azımsanmayacak işler yaptı.
Ya bu kadroyu Okan Hoca mutlu etmeyi başarıyor. Yani gerçekten yedek kalmayı kabullenemeyecek bir oyuncu grubuna ve kalitesine sahip Galatasaray takımı. Ama Okan Hoca şu ana kadar rotasyon konusunda gerçekten dört dörtlük bir iş çıkarıyor. İşte Abdülkerim'i de maçın son bölümünde sol bekte gördük. Gayet de iyi oynadı. Başakşehir maçında sol bekte gördük. Gayet de iyi oynadı. Yani orada X bir oyuncu için bundan sonra yedek kulübesinde olur, hamle oyuncusu olur ifadesini kullanmak mümkün değil. Hiçbir oyuncu için neredeyse. İlk 11'de yer alan.
O yüzden Victor Nelsson zaman zaman ilk 11'de olacak. Zaman zaman hamle oyuncusu olarak kullanılacak. Ve bu hikayede önümüzdeki süreçte Okan Hoca'nın üçlü formasyonu da denemek gibi bir düşüncesi var. Yani Davinson Sanchez, Abdülkerim ve Nelsson'u aynı anda ilk 11'de de göreceğimiz maçlar olacak.
Hı hı.
Forma rekabeti çok üst noktaya ulaştı Galatasaray'da. Bu da doğru yönetildiğinde başarıyı daha iyi noktalara getirecektir.
Evet, gerçekten Galatasaray'ın kendi içindeki bu forma rekabetini sezon boyunca izlemek enteresan bir serüven olacak. Teşekkürler abi. Ağzına sağlık değerli yorumların için.
Senin de ağzına sağlık. Teşekkür ederiz. İnşallah böyle Galatasaray'ın Avrupa'da, Şampiyonlar Ligi'nde, belki de ileride Avrupa Ligi'nde nice başarılarını, tarihi sonuçları konuşacağımız nice programlar olur. İzleyicilerimizden de en doğru bilgileri, en özel içerikleri takip etmeleri için FutbolArena kanalına abone olmalarını, yorumlarıyla, görüşleriyle de bize destek olmalarını rica ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkürler.